Gel.
Ulan hain!
Celil! Dur. Bırak.
Durun, yapmayın. Benim bir suçum yok.
Ulan aramıza nasıl sızdın lan?
Kalk, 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 kalk! Özür dilerim komutanım. Ama buraya gelirken istifaya göze alarak geldik. Ya bu haini ya da benimle Celil'i ordudan ihraç edin.
Ya bu adam ya biz komutanım. Karar sizin.
Ben bunu hak etmedim komutanım. Kurtarın beni.
Hoş geldiniz evlatlarım.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Siz benim göz bebeğimsiniz. Bu vatanın hakiki evlatları sizlersiniz.